Hadi. Hadi lan. Ha. Ha, YouTube yapın. <laughs> Evet. Bugün Sinema Simülatör'ün ikinci bölümünü oynuyoruz. YouTube'dan yoğun istek var. Yorumlarda 3 milyon kişi yazmış. Ama chatte yazdılar sonuçta. <laughs> Unlucky Sinemak'ta ikinci günümüz. Oyunun sesi niye az? Bir saniye. Oyunun sesini birazcık, ana sesi birazcık açalım. Şöyle. Şöyle açalım.
Niye sinema?
Sinemak bilmiyorum, o gün öyle abi ıh geldi gene. Evet arkadaşlar, bütçemiz 1270 TL. Euro, cent, milyar dolar. Şimdi yeni bir film almak mı mantıklı? Çalışan almayacağım abi. Çalışan bir boka yaramıyor. O yüzden bence bak yükseltme alalım. Alıştırmalık alan kim? Ha, atıştırmalık alan. Okuyamıyorum ben. Mesela bir bilet. Aa bak bu mantıklı. Ama 1500. Bence atıştırmalık alanı alalım bir tane. Patlamış mısır, kolava içecek. Bak bir de birer tane şundan alalım. Tamam mı? Mantıklı olan. Ya da bence bugün para biriktirelim. Ben hiçbir şey satın almadım. Bu niye benden para kesti? Seanslar ayarlı. Tamam. Çek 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 çek. Müşteri var, müşteri var, müşteri var. Evet, 3 tane arkadaş 9. andaki film 9 9 A istiyorlar. Al 1 2 3 al bilet sat. Ver parayı. Para üstü 4 dolar. Hadi köyüne. Nasıl veriyorduk? Dur. Para ekle parası onayla. Neden fruit fruita ana bunlar nereye gidiyor? Ya çık şundan. Patlamış mısırcı. Ha, önce mısır yeterince. Bir dakika. Mısır. Yeterince mısır yok diyor. Niye yok? Elimde kaldı bu benim. Al abla. Abla mısır bitti, pardon. Aa dur kasa. Kasa. Elimi nasıl boşaltacağım? Elimi nasıl boşaltacağım? Bir dakika ama elimi nasıl boşaltacağım? Mısır yok. Hah tamam dur. B'den 2 PM'den B'den. 2 PM'den B'den. Sattım. Ver parayı. Çek. Kaç para tuttu? 120. Al abla.
Thanks.
Abla 2 PM'den istiyorsun. Fark etmez. Sana A satıyorum o zaman. Ver. Sana da 40 dolara bunu hibe ettik. Abi patlamış mısır yok. Boşuna beklemeyin ha. Peşinen söylüyorum. 2 PM'den rastgele. O zaman şöyle sattım size de. Ver parayı. Tamam. Hadi git. Yalnız patlamış mısır niye yok? Pişirmiyor muyuz? Yani ne bileyim, patlamış mısır yok. Toptancıdan abi ürün depoya ulaşacak. Tamam. Film başlatılması gerekiyor. Dur. Film başlatalım.
Vallahi patlamış mısır depoya ulaştırmak falan gerekiyormuş. Hah, A'dan istiyormuş zaten, tamam. Onları bilmiyorum. Ha, bana niye söylemiyorsunuz lan? Abla mısırım yok. Defolun buradan şimdi. Patlamış mısır nereye geldi? Depoya. Ha, buraya geldi. Şimdi bunu ne yapacağız? Şuraya götüreceğim herhalde. Bırakacağım. Dur, ele al, aç.
Abi abi kargoya niye tekme tokat varıyorsun ki?
Ha, dur, çekme tokat.
Abi niye tokat atıyorsun abi?
2 PM'e C'den istiyorlarmış. Kardeşim ben böyle seviyorum. Al git o zaman.
Tokatçısın yani.
Patlamış mısır. Buyurun, buyurun. Biraz daha hızlı dolduramıyor mu bu oyun? Abicim şu senin.
Destekleyin beni.
Abi yalnız var ya, bunun için mutlaka birini almam lazım benim. Bir çalışan şart, bugün iyi para kazanmamız lazım.
Thanks.
Yoksa patlayacağız. Ciddili patlama geliyor, ben size söyleyeyim.
Thanks.
Abicim C'den istiyorsunuz 2 PM'e, çok iyi. Benim de zaten 2 tane kalmış. Size 80 çektim.
Thank you.
Görüşürüz. Afiyet bal şugar abicim. 2 PM'e fark etmez. Ver abi. Ver abi. 20 dolar para üstü. Hadi abicim. Neden içecek yok? Yok, ben böyle bir... Ay niye zıpladı lan? Sigortamı yap geleyim yardıma. Yok kardeşim eyvallah. Ben karın tokluğuna çalıştırıyorum.
Thank you.
Anasını bilmem. Oy hey, hey.
Hey!
Tamam bak Ece olur.
Thanks.
Karın tokluğuna çalışan her zaman okeyleriz. Abi kirlilik oranı %30 oldu. A'da boş yerim yok, sana daha güzel bir yerden verdim. Hadi git şimdi köpek. Arkadaşlar temiz tutalım. Bak temiz olmaya çalışırsak, hep beraber bununla mücadele edersek, senin altına niye sıçtın? Sınırsız mısıra çalışırım demiş.
Altına kim sıçtı oğlum?
Kim o? Taşkınım benim, aslan kardeşim benim. Sana sınırsız sinemada veriyorum o zaman. Kirlilik %25 olmuş. Aynen sıçın altınıza. Aferin aferin. Heh. 2 kişi 3 kişi için sinema çalıştırıyorum. Lan neredeyim ben? Dur.
Abi bu sinema için aklımda bir sürü fikir var ya.
Geldim geldim.
No.
Au! Sağlık olsun. Bekleyen var mı? Peki ben bunu... Aha dur abla pardon. Al abla. Afiyet şükür
Thank you.
Ne yaptın?
ablacığım. Yanlışlıkla pahalı verdim. Abi şey abla A'da yok ya. Bozar mı?
İşletme denetilsin abi. Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum buradan. Fahiş şey yapıyor bu, fiyat satıyor.
Ne?
Fahiş fiyat satıyor bu.
Kimi kime şikayet ediyor?
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Abla film başlamadan yeme. Tavsiye. Navale yerken yemeyin. He, Mısır'a 150 lira eğilmeden yasak. Ne? C'den istiyorsun. Yok, C'de bilet yok. Tek birlikte çalışmayın oğlum, az aklınızı kullanın. Abi işte bak kuzen görün, anladın mı? Böyle hani dost mu ararsın düşman mı derseniz düşman ben aramam zaten var yani.
Kim lan?
Hani hırsız içeriden olunca kapı kilit tutmuyor. Sena. Abi C'de yerim kalmadı, bu da son biletim. Ver parayı.
Sen geçen gün CS'de kafama sıktın öldürdün beni.
80. Ben hiç, hiç öyle şeyler yapmadım. Hiç hiç.
Allah.
Vallahi gideceğiz bak. İnşallah Akif yüzünden bir gün gitmeyiz ya. Abla hemen verdim mısırını. Hemen verdim abla. Daha filmin başlamasına var. Rahatta kal, relax kal.
Thanks.
Salonda alarm, ağzına sıçtım. Kim o? Arkadaşlar tokatlama en sevdiğim. Dur. Kim o? Kim o şerefsiz? Sen ne yapıyorsun ha? Amına koy ha? Mısır sattırıyor bir de bana. Bak temiz tutun arkadaşlar bakın. Evinizi böyle mi bırakıyorsunuz bir de kocaman kocaman kadın. Sen anne olacaksın bir de. Öğretmenler küçükken öyle derdi sınıftaki kızlara. Siz anne olacaksınız ya. Allah Allah. 54.
Thanks.
Ablam mısır istiyor. Hemen geliyorum ablacığım. 7 3 tane fark etmez. Fener koyar affetmez. 19 lira para üstü. 10 sanırım doğru. Ananın 1 dolar için mi yap başıma kalktınız? Hemen geldi. Hemen geldi. Hemen geldi. Sinirlenme. Sinirlenme. Bak o kızgın işareti bir çek. Al mısırını siktir buradan.
Thank you.
Tehlike geliyor. Her yer kirli. Oğlum %45 olmuş lan harbi. Asla tokatlamadık, kovduk. Yani ben insanlara uyarıyorum mu?
Thanks.
Uyarıyorum. Yani bir yerde tokat bir çözüm olduğuna inanıyorum ben. Ola oğlum sövmeyin lan chatte.
<laughs>
Başka ne oldu lan chatte? Oğlum Ece kolay kolay sövmez. Ece'yi niye sinirlendirdiniz?
Ece Beşiktaşlı mı?
Bilmiyorum.
Siktir git dedim oğlum. Bir şey kızdı o. Babayla zor yarışırlar.
<laughs> Tak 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 tak, kapıda kim var? Nereye geldim lan ben?
Ana Beşiktaşlıymış lan.
Evet.
Oğlum Beşiktaşlıymış lan.
Ha doğru. Ece fanatik Beşiktaşlı oğlum. Bayağı fanatik Beşiktaşlı o hatta.
Helal be.
Baharatlarını yağlamıyorum. İlgili makine dolduracak ham madde.
Sen benim her gece efkarım.
Ha. Şimdi çalışan, iş gücü yönetimi.
Neden gerisi unut.
Yok dur. Çalışan başvuru listesi, koruma iste. Temizlikçi. Temizlikçi ya. Ha. İçecekçi var. Neden içecekçi var?
Bunu da işe alalım. Bir de şey yapalım. Yükseltme kolava içeceği alalım. Toptancıdan da kolava. Bunu niye alamıyorum? Satılık otomat ürünü. Niye alamadım onları? Tak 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 tak, kapıda hakim var. LBC5. Uy.
Eksik kanat.
Abla film kalmadı ya.
Lan lan aşkım kanadımız var ya Jota. Aldık ya Jota'yı. Allah Allah. Ya şey ama tabii hepsi sol kanat olduğu için. Sağ kanat adam yok.
Şuraya bırak bunu. Dur. Aç de. Heh. Yerleştir. Şuraya yerleştireyim. Şuraya yerleşmiyor. He. İptal et. O zaman bırak. Bu burada beklesin. Yarın sabah kullanırız. Ben kolava bir şey de. Aa, ben patlamış. Ha? Tamam. Dur gelmiş. Dur burada. Nerede o? Şuradan toptancıdan. Oğlum kolava niye alamıyorum ben? Ha, buradan alıyormuşum. Tamam. Bunu aldım. Başka ne alacağım ben? Yükseltme. Çalışan başvuru listesi. Koruma. Her çalışanda bir salon. Ha, bu salondaki şeyleri şey yapıp şey yapıyor. Teknisyen lazım değil. İçecekçi alayım bir de. Ben bunu iki tane mi aldım? Ben aynısından iki tane mi aldım az önce? Yo.
Beşiktaş'a laf yok Taşkın.
Hı.
Dur lan. Taşkın'a 8
Ben burada sinema yönetmeye çalışıyorum. Adamlar orada.
dur. Dur Taşkın'a 5 dakika vereceğim.
Ha, temizlikçi abi.
Galatasaraylı ya.
Abi.
Dur Taşkın'a 5 dakika vereceğim. 5.
Verme oğlum kimseye ya, yapma.
Hayır Galatasaraylı ya 5 işte 5.
Hayır verme oğlum.
Tamam lan alacağım şimdi dur ya. Ya dalga geçiyor şurada dur ya. Dur kaldırayım çocuğun yasağını dur. <laughs> Söylüyor bana.
Akif çok acımasız. Onun kafası.
Abi yok. 8 taş dedi.
İkincisi abi biz de hakikaten ikinci salonu aktif edelim. Dur ya, kaç paradır ki salon? 2500 tamam. Yarın kazandığımız parayla salon aktif edeceğiz. Akif'ciğim chat'e Discord'dan çık. Hatta bak hani seni ne aşağılamak istedim. Sen bir yardımcısın. Neydi lan o değildi pardon.
Ya ben gidiyorum ya. Kes am.
Ha siktir git lan chat'e. Siktir git.
Ne lan beni. Tek lan geri. Keşke sen amuk kapısı. Neyse.
<laughs> Chat'e git.
<laughs> Allah Allah.
Oyun başlayınca gel.
Gitmiyorum lan CS. Tamam CS davet edersin ben.
Arkadaşlar günlük kar 680 dolar. Eski ama.
Tamam.
Eski kim?
Görüşürüz aşkım. Bebeğim. Allah'a emanet.
Seni seviyorum. Hadi bay bay.
Ben de seni seviyorum.
Aferin kızıma. İyi çalış, ben sana zam yapayım. Tamam mı? Sen de iyi çalış. Geri zekalı. Böyle giyinilir mi? Mal. Evet. Üçüncü günümüz kaç? 4 oldu herhalde. Dördüncü günümüzde Patlamış mısırımız. Müşteri alayım. Ablacığım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne izlemek istersiniz? 9'da fark etmez izlemek istersiniz. 9'da fark etmez izleyin. Sizi şöyle A'lara yerleştirelim o zaman. 6 dolar da para üstünüz. Buyurun içecek alabilirsiniz. Heh, çalış kızım. <gasps> Aa, depoya içecek anını aç koy. Yerleştir. Ver. İçecek ver. Aa, abi A'dan istiyorsunuz. Geçmiş bir seans. Abi 9'da A'dan veremiyorum ya. Abi kötü bir haberim var. A'dan neden veremiyorum 9'a? Geçmiş seansa ait. Film başlatacağız o zaman, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şu moderatörler kafanıza göre film başlatmayın bak. Film başlatmayın ne lan? Abi ne oluyor ya? Lan daha film yeni başladı zaten. Avradını. Abi millete film satamıyorum. Ya siktir git. Bana bunu yaptıracak. C'den istiyordu bunlar. Ver abi. Abicim 81 dolar afiyet olsun.
Thank you.
Kusura bakmayın aptalın biri yüzünden beklettim sizi. 2 PM. Nereden istiyorsun? B'den. Ver abla. 20 dolar da para üstüm var. Al abla. Kusura bakmayın ya. Ya bu eşşoğlu eşekler. Gel abla sen de 2 PM'den A'dan mı istiyorsunuz? Ver abla parayı. Hadi ablacığım iyi seyirler, iyi seyirler.
Thank you.
Mısırıma bakayım. Tamam kimse yok. 2 PM'den 3 tane fark etmez. Ver. Evet. Oğlum şu Taşkın'la ilgilenin. Bak Taşkın yazamıyormuş hala bak. Afiyet bal şeker olsun. Tabii ki mısırımıza hemen baktım. Abicim nasıl mısır istersiniz?
Thank you.
Abicim afiyet olsun.
Thank you.
Şöyle vereyim. Mısır niye patlatamıyorum? Ver abi. 80 dolar afiyet olsun. Siz de aynı şekilde fark etmez istiyorsunuz. Afiyet olsun da mısırım bitiyor. Abi ben mısır patlatmak istiyorum. Oğlum şu Taşkın'a bir şey yapın bak. Çocuk yazamıyor chat'e. Derviş nerede? Ona da mı attın Akif?
Açtı kaçtı.
Kaçtı mı?
Açtı kaçtı. Hemen.
7'ye D'den istiyorsun. Afiyet olsun. 73 lira. Tamam. Afiyet olsun arkadaşlar. İyi seyirler. Yine bekleriz. Yine bekleriz. Ablacığım hemen.
Biz boş odaya geçiyoruz. Arkadaş da gelecek şimdi, haberleşiriz.
Tamam. Tamam, siz sohbet mi? Akif'i de al götür git ya, ne olur ya.
Gitmiyorum lan kardeş.
Para üstü 9. Tamam. Eğleniyorum bayağı, çok komik şu an. İçecek var mı? İçecek kaldı mı? İçeceksel sıkıntılarımız var anladığım kadarıyla. İçecek yetişmedi. Sıkıntıdayız. İçecek yetişmedi.
Oh, forget it.
Aa, neyse sağlık olsun. İçecek bitti, çekil. Temizlikçi temizle. İçecek bitti. Kolava. Tamam. Toptancı kolava. Dur, çek, filmi başlatacağım. Çekilin çekilin çekilin. Önce ben geçeceğim, önce ben. Geldim geldim. Abi çok özür dileyerek. Sosyal A'dan istiyorsun ama benim elimde ver parayı 6 dolar. Tamam. Öyle nasıl bir bana attıysan açmadınız. <laughs> Beşiktaş'a laf. Evet, Beşiktaş'a laf atmayın. Abi bunu çok özür dilerim ya. İçecekte sizi bu kadar bekletmek istemezdim ama alarm çalıyor. Kim o aptal? Kim o? Sen yine mi? Sen akıllanmadın mı ha? Sen akıllanmadın mı? Sen daha akıllanmadın mı? Gerizekalı. Ablacığım hoş geldiniz. 7 PM B'ye ne yazık ki filmim kalmadı. Bu son biletimde film yok. Film bitti. Buraya kadar. Bugün fullledik. Artık fullledik. Artık bu saatten sonra şu anda böyle uslu uslu oturun. Şimdi artık benim yeni yer açmam lazım. Salon satın alalım. Param yok. Güzel. Para kazanmam lazım. Bunun için de yarını bekle. Oo, sıkıntıdayız. Reklam yapabiliyoruz. 3 gün boyunca reklam posta tam üstüme ülke atıyor. Böyle böyle. Millet nereye gitti oğlum? Bak chat aktifliği düştü bak. Tövbe estağfurullah. Şimdi benim ne almam lazım? Temalar ne? 2000 dolar, hiç uğraşamam. Yorumlar. Film zaten beklememiz lazım. Abi yükseltelim. Oturma alanı yükseltelim. Toptancıdan aldığın atılımı satabileceğim bir otomat. Ha, 10.000 dolarmış ama o.
Baharatlı patlamış. Abi çalışan bakalım mı? Teknisyen, kasiyer istemiyorum. Kasiyer istemiyorum. Temizlikçi yok abi. Fiyatlandırma. Artık şunun fiyatını 50 dolar yapıyorum. Piyasa fiyatı 30 35 yapıyorum o zaman. 350 yaptım. 30 yapayım. Şu da 45 olsun. Bundan sonra böyle yani. Mami zorbalama saatimiz. Ne oldu oğlum? Ben zaten oyuna fokusum. Selam. Burada bir kolavamız daha var. Ha, bir patlamış mısır. Film yok. Film yok. Bitti. Salon dolu. Bir patlamış mısır daha sipariş edelim. Sade patlamış mısır. Tamam. Ben bugün bir CS oynayacağım var ya bak. Bak. Elim ayağım o kadar iyi ki bugün. Enver abinin atamayan. Ece.
Tamam kardeşim.
Ece. Sen ne ara böyle oldun? Ne ara bu kadar sen
Ayak uydurur oldun.
Bitir günü abi. Günlük kar 1182. Ya. Param 1172. Abi ben yine açamadım ki salon ya.
Abi 82 lira atar mısın bana?
Niye böyle oldu?
82 lira yazsana ya.
72 yalnız. 1772 yalnız.
Tamam 72 olsun, bir şey olmaz.
Ay dur. Bugüne özel korku günü yapıyorum. Sadece korku filmi var. Nasıl yani? Elinle ne? Az önce korsan bir sürüm ele geçirdim. Almak ister misin? Piyasa fiyatının altında dostum, ver. Eyvallah. Eyvallah. Ver. Biraz illegallere buluşalım. Land of Fire.
Ekmeğimi istiyorum ekmeğimi.
O zaman hadi romantik de koyalım biraz. Buyurun buyurun buyurun. Sabah 9 filmine çok gelen olmuyor ya. 5 PM'e 3 tane fark etmez. Tamam. Fruita da alacağım. Allah belanızı versin. Tamam. 5 PM'e 3 tane fark etmez. Neden önlerden satmadım acaba? Keşke önlerden satsaydım. Şu temizlikçilerden birini ben işten çıkarıyorum ya. Temizlikçi Hollis. İşçi hızlı 1. Yükseltme maliyeti, tazminat maliyeti 300, ha, çıkartmayalım. Tazminat veriyorum. 1 PMC. 1 PMC 2 kişi. Ver. Hadi görüşürüz. Pablo Escobar yok. Bende gelin mi? Ne? Ne istiyorsunuz? 1 PMD istiyorsunuz. 1 PMD.
Thanks.
İyi seyirler. Oğlum iki kişi çalışıp nasıl kirlilik oranı %10 oluyor ya? Ya zaten dükkanda 10 kişi var ya. İkisi de aynı yeri süpürüyor. Geri zekalı aptallar. Abla şu senin 1 PM C. Ver parayı. Hadi git.
Thank you.
Şu da senin mısırın. Geldim. Ay pardon. <laughs>
Thanks.
1 PM 1 30. Güle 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 güle. Evet. İyi miyiz? İyi miyiz arkadaşlar? Nasıl keyifler, nasıl hanımefendiler? Müşteri olarak memnun musunuz işletmemizden? Çok da umurumdaydı. Parayı veren düdüğü çalar. Parayı kazandıktan sonra buradan memnun olmamanız çok da umurumda değil. 1 PM'e 3 tane fark etmez. O zaman sizi şöyle yerleştirdim. Ayrı ayrı otur da kızlarla beraber otur ama köpek seni.
No.
Ugh, forget it.
Ya sektirin gidin o zaman. Çok da umurumdaydı. Chat kim ki zaten derken. Ay bize diyor sandım. Yok lan ne alaka, size niye diyeyim.
Thank
1 PM'e 2 tane D'den istiyorsunuz. Son 2 tane D'm kalmış. Yine bir şey bozuldu. Ne bozuldu? Ne bozuldu gene? Ne, sinema mı bozuldu? Bir teknisyen alalım bari ya, böyle olmayacak. Bu ikinci salonu açayım ondan sonra. Ya dur, Steam'i açtım gene yanlışlıkla ya. Hoş geldiniz efendim. 1 PM'e 2 tane istiyorsunuz. 60 şöyle buyurun. İyi seyirler. 5'e 2 tane neyden istiyorlar? A'dan. Salaksınız da ondan. Oradan izlenir mi? Ne? Neden 0?
Thank you.
Neden 0? 5 PM'e. Abi price neden? <gasps> Oğlum. Millete Allah kahretsin, filme fiyat belirlememişim. Ha! Nerede? Abi. Ağzına sıçayım. Lisans 35 50. Dur 45 yapayım, bu konu çık. Dur lan 450 değil. Filme fiyat belirlememişim. Ağzına sıçayım. 300 kişiye bilet sattım o kadar. Bir abi. Ya ağzına tüküreyim. Gene 2500'e ulaşamayacağız ya.
No.
Ne lafı abi ya.
Seriously?
Ya siktir git ya.
Öf, çok kötü oldu bu ya. Yani Mami beni bekleyip geldim sanıp CS başlayan adamsın normal. Düzgün çalış. Vallahi var ya sinirlerim bozuldu. Millete 15 kişi ya salonun yarısına bedava bilet sattık ya. Bilet yok abla. Ne beğenemedin mi? Ha? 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 Beğenemedin mi? Mavi saçlı kaşar. Ha? Ha? Ya yarın gelin vallahi yarın. Sen az önce korsan yapmıyor muydun? Ha? Köpek. Ha? Fırsatlar istifade bile tişört değiştirdim de. Eksi 18. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Ağzına tüküreyim. Öbür odada kulaklığı unut. <laughs> Evet. Hadi görüşürüz. Hadi.